Merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi ben ciğerle karşınızdayım. Ciğer yapıyorum. Güzel bir tarif. Şöyle patateslerini doğruyorum. Ciğeri doğradım şöyle. Bir gün sütle beklettim. Şimdi patateslerini kızartıyorum önce. Evet, patateslerini güzel bir kızartıyoruz. Ciğerin yanında patates olmazsa olmazdır. Şöyle. Ciğer varsa, un varsa güzel bir ciğerden menü yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Ciğeri poşetin içine alıyoruz. Baharatlarını ekliyoruz. Şöyle. Önce ununu ekliyoruz. Bir bardaktan 4 barmak eksik. Ona göre siz de yapın. Evet. Baharatlarını attık. Kırmızı biber 2 çay kaşığı. Karabiber 1 çay kaşığı. Kimyon 1 çay kaşığı. Şöyle ne yapıyoruz? Şöyle ağzını bağlı, şöyle tutuyoruz. Şöyle güzel bir gördüğünüz gibi güzel bir poşetin içinde unladık. Bu da yeni bir teknik. Güzel unladık. Gördüğünüz gibi unladık. Baharatladık. Şimdi patatesimiz çıktıktan sonra kızartacağız. Yanında somaklı soğan, patates, domates var arkadaşlar garnitür olarak. Evet, yağımızın içine attık ciğerlerimizi. Ciğerimizin terbiyesini sütle yaptık. Bir gün beklettik. Şimdi ciğerlerimizi kızartıyoruz. Çok nefis bir ciğer oluyor.
Soğanlarımızı yarım piyaz doğruyoruz. Şöyle. Evet, şöyle ne yapıyoruz? Tabağın kenarına alıyoruz. Şimdi somak ekleyeceğiz buraya. Evet arkadaşlar, şöyle soğanımızın üzerine somak yapıyoruz. Şöyle. Evet, tam bir Arnavut ciğer oldu. Ciğerli demişim. Sütlü Arnavut ciğeri. Bunu biraz daha ufak doğradım ben. Gördüğünüz gibi. Eğer beğendiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı, bildirim zillerini açmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.